Merhaba arkadaşlar, ben e, ben Yakup. Bugün sizlerle Minecraft eşya çoğaltma hilesinden bahsedeceğim. Kanalda yeni olduğum için vlog çekmem gerekiyor ancak ben vlogumu çekmeyeceğim. Zaten gerek de yok. Adım Yakup, soyadım, soyadım Sarıçam, ikinci adım Musa. Bunu bilin yeter. <clears throat> Bu birleştirebilen eşyalar ve e, on nokta dördün diğer geri sürümlerinde oluyor. Aa, yine beni atıyor. Kaç kez indireceğim ya? <coughs> Anlamadım. Oyun beni kendi atıyor ya. Ama yok, benim sarı kızım beni atar mı? Atmaz değil mi? Attı. Kötü kız. <clears throat> on bir nokta sıfırda da hile yok. Başka girişler deneyelim. Oğlum yeni dünya. Bir dakika. Şu şimdi eski bir dünyadan kalma, o yüzden olmayabilir. Onu hemen siliyoruz. <coughs> Yeni bir dünya deneyelim. Eminim bu sefer olacak. Ah, sesim acayip kısılmış ya. Dondurma yemeyecektim. Hata ettim desene. Evet arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Oyun açıldı galiba. Evet, güzel oldu. Biraz kasıyor. Olsun, o biraz sıkıntı olur. Evet, eşya çoğaltma hilesi için <clears throat> arkadaşlar üç adet eşyaya ihtiyacınız var. En başta olması gerekiyor. <clears throat> Sadece birleştirebilen eşyalar. Unutmayın. Söylediğim üzere on nokta beş ve on nokta dört T oluyor. Arkadaşlar ben size pratik vereyim. Elinizde diyelim diamond var ya da demir. Hadi üç tane demir küpü yapın. Onları çoğaltıp yeniden demire, diamond'a bozun, demire bozun, fark etmez. Daha fazla elde ediyorsunuz. Sesin çıkmadığı için özür dilerim. Sesim acayip kısık.
Evet. Gördüğünüz üzere bakın kaç tane oldu. Az önce elimizde üç tane vardı. Ben niye havaya bakıyorum? Daha pratik oluyor. Ya sonuçta üstüme düşecek değil mi? Sağ sol yapınca bir de onu almak için yürümen gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna, sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.